Selam, yine ben. Bugün 17 Şubat olması lazım. Bakalım. Evet, 17 Şubat. Videoyu açmadan önce niye kontrol etmiyorum bilmiyorum ama videodayken aklıma geliyor. Yaklaşık 8 saat 20 dakika falan çalıştım. <clears throat> Şimdi neler yaptım? Ben bugün full TYT yaptım açıkçası. Normalde yani programa göre demeyeyim de yani ben tahminlerime göre AYT'ye de çalışmak için zamanım kalması lazımdı. Fakat öyle bir şey olmadı. Fizik çalışmak çok uzun sürdü. Kaldırma kuvveti cidden sıkıntılı bir konu. Ya en azından şöyle söyleyeyim, yani hiçbir fikriniz yoksa veya fikriniz olsa bile 2 yıldır halletmediyseniz benim gibi biraz uzun sürebiliyor. Altuğ Hoca'dan dinledim, hallettim. Neyse ben direkt bugünün programını göstereyim ben size. MSÖ'ye kadar TYT ağırlıklı çalışmayı planlıyorum ama bakalım. Bu programların hepsinde sadece TYT yazılı. Yani deneme, AYT denemeleri hariç. Konu çalışmalarına AYT'de inşallah zaman bulursam yapacağım. Bugün ilk gün olduğu için biraz tecrübesiz geçti. Neyse, kaldırma kuvvetini Altuğ Hoca'dan dinledim. Testlerini çözdüm. Bayağı uzun sürdü. Testini nereden çözdüm onu da göstereyim. Bu kitabı bildiniz mi? Gerçi zaten 200 abone mi ne var ya? Bilmiyorum. Neyse, bunu kimse bilmez de benim ilk videolarımda açarsanız bu kitaptan bir tane daha var. Bugün gidip yenisini aldım. Bunu çözmüştüm. Birkaç bölüm eksik sadece. PDF ile uğraşmak istemedim. Aramadım da yani. Direkt gittim kitabını aldım. Bu kitap çok güzel ve ben çok beğeniyorum. Test sayısı aşırı fazla değil. Böyle alınıp iki kez çözülecek bir kitap bence. Tabii kendi düşüncem. Kaldırma kuvvetini buradan çözdüm. Soruları falan müthişti. Altuğ Hoca'dan da dinlemiştim. Dinledim yani bugün. Yine müthişti. Neyse, bu kadar fiziği çok anlattım. Koyayım. Sonra hücrenin organelleri ve hücrede işte zarda gerçekleşen olayları tekrar ettim ve 3 adımda testini çözdüm onların da. Ya bunları göstermiyorum ya. Video çok uzuyor böyle olunca. <sighs> Masanın üstündeki yemek gözüktü mü bilmiyorum ama şu an yemeğim bekliyor. Kütüphaneden daha yeni geldim ben. Evde de misafir var, umarım çok ses gelmiyordur. Neyse, AYT biyolojiden deneme çözdüm. Normalde 2 tane çözmem lazımdı fakat bir tane çözdüm. Yoksa bu hücre yetişmeyecekti. Bu haftanın ana odağı TYT olduğu için hücreye öncelik verdim yani. Kimyadan deneme çözmem lazımdı. O kaldı. Bugün yatmadan önce çözerim büyük ihtimal. Video çok gecikmesin diye şimdi çekiyorum. Bir de geometri deneme çözdüm. Boşlarım var ama bu boşlarla uğraşmayı ben çok seviyorum geometride açıkçası. Onun için biraz uzuyor süre ama ya bu denemeleri zaten yeni aldım. Aa, ne aldım ben? Orijinalinkini aldım. Ya ben orijinalin denemesini aldım. 2 saat sonra Barış Hoca YouTube'da toplulukta şey paylaşmış. TYT AYT denemelerimiz çıktı diye. Çok zoruma gitti. Ama Barış zordur. Orijinalle başlayayım, şu an iyi gibi.
İşte ne diyordum? Bunları deneme gibi çözmeyeceğim ben. Soru bankası gibi çözeceğim. Yani süreye bakmadan çözüyorum açıkçası. Direkt de kontrol etmedim. O boşlarla eve gelince uğraşayım diye. Şu an onları yapacağım. Bir de AYT kimya denemesi çözerim. Normalde ben bugün AYT matematikte çalışırım diye düşünüyordum. Fakat yetişmedi. Bu fizik 3,5 4 saat 4 değil de 3,5 saatim falan aldı. Türkçe denemesi çözdüğümü söyledim mi? Söyledim herhalde. Bunun sonucu bayağı kötü geldi. 28 falan geldi herhalde yani. Neyse. Burada program tam yazılı değil ama şöyle göstereyim ufaktan. Şey olarak düşünmeyin, bu MSÖ geldi, bu gerizekalı AYT çalışmak yerine TYT çalışıyor olarak düşünmeyin. Fakat yani şöyle, benim TYT'de konularımı bir şekilde halletmem lazım. Ya istersen Nisan'dan sonra olsun ya şimdi olsun. Ben MSÖ'ye girmeden önce halledeyim en azından dedim. Bir hafta ne kaybedebilirim? Bir hafta AYT geciksin. Bir şey olmaz. Bir hafta dedim 6 gün falan yani. Yo 7 gün. MSÖ'den sonra ders çalışır mıyım bilmiyorum. Öyle. Son aldığım kitapları göstereyim. Bunu aldım. Bunu aldım. Çok güzel kitap. Vallahi ben bayılıyorum fiziğe. Neyse. Bir de bunu aldım. Bu gördüm, dikkatimi çekti. Çıkmış sorular var. 80 sayfa ama ne zaten. Bunu bir haftada alıp bitirirsiniz yani. Çok güzel bence. Mantıklı ve güzel bir şey olmuş. Onun dışı bahsetmediğim bir şey var mı bilmiyorum. Haftalık program adına da yani söyleyebileceğim bu kadar. Birazcık TYT'ye önem vereceğim. O kadar. Onun dışı diyecek bir şey var mıydı? Sanırım yok ya. Kendinize iyi bakın. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Videoyu da umarım odaklamıştır. Şu anda odaklamıyor, sinirleniyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar.